Beğendiğiniz bir oynatma listesi oluşturduğunuzda daha sonra tekrar kullanmak üzere kaydedebilirsiniz. Sadece oynatma listesi panelinin altındaki kaydet simgesine tıklayın. Sonraki adımda oynatma listenize bir ad verin ve kaydet düğmesine tıklayın. Kaydedilen oynatma listenizi tekrar bulmak için ekranın sağındaki kütüphaneler sekmesinde Benim oynatma listelerime tıklayın. Daha sonra kullanmak için sadece sürükleyip oynatma listeleri paneline bırakın. Zaten oluşturduğunuz bir oynatma listesini düzenlemek isterseniz, gerekli olduğunda parçala ekleyebilir, sırasını değiştirebilir veya kaldırabilirsiniz. Sonra kaydet simgesine tıklayın. Oynatma listesi adını üzerine tıklayarak değiştirebilir veya her iki sürümü de saklamak isterseniz yeni bir ad yazabilirsiniz. Eğer organizasyonunuzdaki herkesin bir oynatma listesini kullanabilmesini istiyorsanız bu kolaydır. Paylaşmak istediğiniz oynatma listesine sağ tıklayın. Okulunuza kopyalama seçeneğini göreceksiniz. Bunu seçmek, paylaşılan oynatma listeleri kütüphanesinde bir kopya oluşturacaktır. Oluşturduğunuz bir oynatma listesini silmek için Benim oynatma listelerime gidin ve küçük resme sağ tıklayın.